Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine mutfaktayım. Şöyle akşam yemeği için mutfağa girdim. Hazırlıklarıma başlıyorum.
Selam.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
İbrahim Bey de işten geldiler. Teşrif ettiler.
Evet.
Çok şükür.
Çok şükür.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hava çok güzeldi bugün.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bugün vallahi yemek yemek ben yoruldum artık yemek pişirmekten cidden. Burada kamera.
Orada ne var diye baktım.
Yapmadım yemek. Saat 5'e geliyor. 5'e çeyrek var. Bugün kendime vakit ayırdım. Yataktan hiç çıkmadım. Yemin ederim. İlaçlarımı içtim. Biraz bir şeyler atıştırdım. Çok az. Tekrar yatağa girdim. İbrahim Bey yeni geldi.
İbrahim Bey değil, İbo.
İbo yeni geldi ve ben bugün kahvaltı türü hazırlayacağım. Dediğim gibi yemek yemek artık gına geldi. Vallahi şöyle kahvaltı türü yapalım istedim. Çayımı hazırladım. Şuraya 2 kaşık koydum. Kamera hani video yapayım istedim. Tiryaki çayı, bunu tek başına içemiyorum arkadaşlar. Sizler çok beğeniyormuşsunuz.
Ben çay genelde bilmiyorum yani.
Ya içemiyorum tek.
Ya.
İlla ki bunun da poşetini değiştirdim. Bu şey ya Alici ya Mevlana. Poşeti yırtılmıştı. Buna döktüm.
İki.
Bir dakika ben bir kaşık alayım. Karışık yapıyorum arkadaşlar. İbrahim Bey diyecektim. Neyse İbo yine buzdolabının karşısında.
Aynen kendimi arıyor.
Evet artık hani şey
Kaybolmuş yıllarımı arıyor.
<laughs> buzdolabında mı?
Vallahi.
Şu kavanozuma şu çayı dolduracağım.
Karışık koy.
Ha?
Karışık koy.
Aynen karışık koydum. Dünden azıcık şey vardı arkadaşlar. Kırmızı mercimek süzme yapmıştık beraber. Bir de şöyle güzel lahana yemeği, kapuska yapmıştım.
Kapuska. Kapuska.
Bakın ne kaldı.
Ne kaldı?
Yani az bir şey kaldı. Bizim evde seviliyor bu.
Acı oldu mu? Tamam.
Bir de içerisine şey koydum ya İbo ben.
Acı?
Turşu yaptığım turşu ekşi ve güzel aroma kattı ona.
Evet.
Güzel yenildi. Şimdi onu ben ortaya koyarım. Masanın iki tarafına pay ederim. Öyle çatalla yine tüketiriz. Şöyle mercimek çorbam biraz koyu olmuş. Buna biraz su ekleyeceğim ben. Hani koyu seviyoruz çorbayı ama bu bayağı bir koyu.
Bir de yumurta getirdim. Şöyle bakayım, bir kutu kıracağım. Aynen. Şöyle şu 10 yumurtanın hepsini kıracağım arkadaşlar. Anca çünkü hepsi büyük. Ne demem lazım? Büyük insanlar, çocuk değil. Bir de işten geldiler. Hepsi aç. Şu çorbamı ben bir kapatayım. Ya şu çayı sonra dolduracağım. Çayla ben hiç uğraşmayayım çünkü Hüseyin de geldi. Ömer zaten geldi. Ömer okuldaydı. Evet. Ben en güzeli çayı sonra doldurayım. Ne yapayım? Çayı demleyeyim. Elim ayağıma karıştı. Gördünüz mü işte. Geç kalktım. Bugün çok oyalandım arkadaşlar. Kalkmayacağım dedim. Böyle son dakikaya bıraktım. Şu çorbayı kısayım da ılık ılık pişsin. Kettle'da suyu kaynatmıştım. Ay buna kapatacağım. Vallahi akıl gidiyor arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen peynirimi çıkardım. Peynir çıkarayım. Zeytin çıkarayım. Bol domates, soğan keselim. Şöyle tavamı çıkarayım. Peyniri 2 tabak yapayım. 2 tabak zeytin yapayım. Sanki kahvaltı işi daha çok uğraştırıyor gibi. He, burada varmış, tamam. Şöyle yapayım ben. Bu da şey arkadaşlar, bu peyniri ben kutusu büyük geliyor buzdolabına. O yüzden ay açamadım ya. Heh. Sizler bana demiştiniz Emine kutusuna koy, peynir böyle kalırsa kötü olur ama olmuyor ya. Böyle üzerine kağıt da koydum. Havlu kağıt. Hiçbir şeycik olmuyor. Böyle bunları dilimledim ki ben her yeri ıslansın. Çünkü teker halindeydi peynir. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çayım da demleniyor. Birazcık zeytin çıkarayım. Bir pidem var. Onu ısıtayım ben. Şunları çalkalamam lazım. Şöyle ben çıkarayım da öyle çalkalayayım. Hazır edeyim.
Sesim değişik geliyor değil mi arkadaşlar? Bugün hiç vallahi odadan çıkmadım. Öyle kendime ayırdım bugünü. Şu zeytinleri çalkalayacağım. Hemen domates bir şeyler yıkayayım. Salatalık falan. Çayıma bir bakayım. Kameranın boynu çok aşağıda. Aa, bunun suyu da az. Hemen su takviyesi yapalım. Evet, çorbamın koyuluğu güzel. Isınsın bakalım. Yeşil biberim kalmamış. Alışverişe gitmem gerekiyor. Ama mecburen hafta sonunu bekliyoruz. Ben Hüseyin geldi dedim ama gelmemişti arkadaşlar.
Dışarıda o arkadaşına herhalde yardım ediyor.
Ha tamam, eve gelmedi daha. Kapının ağzında sanki ben geldi diye hissettim İbo daha demin.
Ömer'den bir şeyler istedi, o da şey verdi.
Ha, tamam anladım. O soğan iyi değil. Bir tane daha soğan almam gerekiyor. Böyle yumurtayla soğan güzel oluyor arkadaşlar. Kamerayı böyle bir yerleştirdim ki kapının tam ağzında, soğanlar da arkada, zor alıyorum. İlknur daha kalkmadı değil mi?
Anladım.
Evet. Bu da böyle olsun. Hemen kendime avokado yapacağım. Ben daha kahvaltı yapmadım arkadaşlar. İlknur gececi bu aralar. Gececi olduğu için de sabah geliyor ve arkadaşlar düzensiz kahvaltı yapıyoruz. İlknur uyuyor falan. O yüzden ben de canım avokado istedi. Sabah da yemedim. Böyle arada bir yiyorum, güzel oluyor. Seviyorum daha doğrusu. Çok seviyorum avokadoyu. Yani dokunmayacağını bilsem günde 2-3 tane yerim. Bol limon koyuyorum. Kimisi sarımsak da koyuyor ama ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Sadece böyle doğruyorum. İçerisine limon sıkacağım. Limonum varmış burada yarım. Esasında tüm limon sıkıyorum ama burada şimdilik bunu sıkayım. Aleyküm selam oğlum. Evet, çekirdekleri de gitti. Hiç sevmedim. Ben sen çoktan geldin sandım.
Yok, ben daha yeni geldim.
Baban kapıdaydı diyor. Şunu hemen bulaşık makinemize. Ama dur, çekirdek olmasın içinde. Ha. Aman makineyi tıkar da. Ay, bir sürü çekirdek gitti bunun içine. Kızlar demin bir sürü düştüydü. Bak hepsi buraya saklanmış. Yemek yerken böyle salata yerken limon çekirdeği geldi mi sevmiyorum. Yemeğimin tadını bozuyor sanki. Bence çok güzel. Şimdi birazcık tuz. Domateslerin tuzunu sofrada atarız soğanın. Bu böyle bir özleşsin. Karabiber. Tamam. Hemen ocağımı da yakacağım. Ama çatal almam gerekiyor. Gelin bakalım. Şimdi ocağı yaktım. Çorbamı da karıştırayım da. Çorba güzel ısınsın. Birazcık sıvı yağ koyacağım. Birazcık da koyu yağ. Böyle tereyağı değil arkadaşlar. Raman vardı azıcık. Onu koyacağım. Şurada azıcık var.
Hele de tereyağı yandı mı çocuklar hiç yemiyor. Hiç. Fazla yakmamaya özen gösteriyorum. Hemen anlıyorlar. Bir pilav yapayım, bir şey yapayım. Hemen İlknur, anne sen buna zeytinyağı koydun veya tereyağı koydun değil mi? Doğruyu söyle, gizleme. <laughs> Bazen söylemiyorum arkadaşlar yesin diye. Ama yediremiyorum. Şu yumurtalara çöpleri şey yapmıştım ama sanki ben acele ediyorum değil mi? Farkında mısınız? İşte suç benim. Kalkıp yapsana yemeklerini. <laughs> Bugün kalkmayacağım dedim. Yine benim başıma patladı. Ha belki Efendim?
Ekmek var mı karı? Ekmek.
Ekmek var, bir pide, onu şeyi bu hemen tosta atayım ben. Dünkü ya. Hafif bayatlamış. Şimdi arkadaşlar belki kabıma laf söylersiniz. İçinde yağ yoktu, atacaktım. Yani bir bulaşık bir bulaşık benim için. Onu söyleyeyim. Bunun içinde çalkalayıp çöpe göndereceğim. 12 yumurta vardı. 3 tane bıraktım. Kaç tane kırmış oldum? 9. Yeter. Bakın çöpüm de toplanmış oldu. Kameranın arkasında hemen atıvereceğim. İbo bana pideyi verebilir misin? Tam kameranın arkasında ya. Yemek odasına çıkamıyorum. Bu da patlıyor ya, onu sevmiyorum. Birazcık çalkalayacağım.
Hani?
Şeyde, hayır, kameranın arkasına bakıyor da. İçeride yemek odasında. Bu. Tamam, bu da çöp.
Ah.
Bakalım. Yumurtamız olsun. Pidemiz de burada. Hemen. Bu pide aldı arkadaşlar. O kadar büyüktü ki. Bakın kırdık. Daha burası da vardı bunun. Nasıl bir büyük pide, ben hayret ettim.
Değilsin.
Yemin ederim hayret ettim. Böyle bir pide yok yani.
Var var, ben gördüm, aldım.
Yok. Yani cidden çok büyüktü pide. Hemen gelin şuraya.
Geldim.
Tost makinesine gidelim.
Şu yumurtalar yere gitmesin de.
Tuz attın mı yumurtalara?
Aa, atmadım. Atmadım. Sonra alınca da kırmızı toz biber atalım. Ben böyle ısıtıyorum arkadaşlar. Bu kısmı ısınıyor. Sonra böyle çektiriyorum. Ekmeği bölmüyorum. Böyle kendi kendine ısınıyor. Evet. Sahnelerde kim var?
Kim var?
Dur bakayım, kamerayı kaldıramadım İbo.
İşten geldim, yoruldum.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Yumurtayı karıştırmıyorum.
Yok yok, dibi bir pişsin.
Aynen, baloncuklar alıyor.
Ama güzel, bırak. Kamerada da güzel gözüküyor ya.
Bana ne?
Aa.
Tövbe tövbe, anamı arayıp söyleyeceğim diyecektim sana.
Tövbe. Allah rahmet eylesin. Rahmet istediler İbo.
Allah rahmet eylesin tüm ölmüşlerimize.
Amin. <laughs> Ben kamerayı bir oraya bir oraya.
Oy. İyi yapıyorsun valla.
Oradan oraya, oradan oraya çekiştiriyorum vallahi. Dediğim gibi şu lahanayı da böleyim. İki kenara koyacağım.
Şimdi bazı arkadaşlar hasta, bütün iş bize yüklendi.
Değil mi? Geçmiş olsun. Ortalık hastalığı mı?
Hı. Bu arada bir arkadaş daha izliyormuş beni iş yerinde.
Senin iş arkadaşın mı? Oh my God.
Hı.
Selam olsun kendisine. Türk mü?
Tabii.
Selam olsun kendisine. İbrahim Bey'in arkadaşıymış. Kolun gözüküyor.
Bana ne?
Kamerayı kapattın.
Bana ne ya?
Hadi getir yine bana.
Yani
Ekmek getirdi arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam, atma.
güzel oluyor.
Tamam. Onları taşısana İbo mutfağa. Aman şeye, içeri.
Ne?
Bu da oldu. Çocukları da topla hadi. Çayları da dökelim. Ocağı da kapatalım. Bu oldu. Evet, yine arkadaşlar iş yerinden gösterelim mi İbo? Bakın bir sürü gözüküyor mu?
Ne yok?
Ekmek kutuları.
Evet.
Şimdi bak, sabah tost yaptım onlara. Kim yemedi onu?
Ama bugün balık ekmek yedim. Ben balık ekmek yedim bugün.
Yemeden geri getirdi.
Balık ekmek var bugün.
Aynen. Bir de şey, domates falan doğruyorum arkadaşlar onlara. Salata.
Salataların kabuğunu soymadan koy.
Bak. Ver ver.
Benim değil onlar, kabuğunu soymadan.
Heh, bak bakın arkadaşlar.
Kabuğunu tuzla yıka.
Salatalık. Al şunu İbo.
Tuzla yıka öyle.
Ya yıkadım yıkadım. Kabuklu yemenizi istemiyorum şu anda sizin.
Tuzla yıkadım, bir şey olmaz ya.
Yazın ola bakın arkadaşlar.
Ya yazın kışı fark etmiyor.
Koyduğum gibi geri geldi. Diğerleri yemiş. Orada bak, tabaklar hep orada.
Ne yapayım?
Hepsi seradan geliyor.
Ne yapayım arkadaşlar? Bakın. Heh. Ekmek kutularımız.
Hepsi seradan geliyor.
Bunlar hep iş yerinden geldi. Şunlara ekmek koyuyorum. Şunlara da işte evde ne yiyorlarsa salata yapıyorum. Iceberg salat gibi gibi şeyler. Dün patates sosis vardı, makarna vardı. Onu koydum. Öyle tüketmişler ama bunu yemediler işte. Buna üzüldüm. Cidden üzüldüm.
Bunları da çal.
Neyse, can sağlığı. Hadi bakalım bizler sofraya. Yumurta güzel oldu ama. Bakın, değil mi Hüseyin?
Evet anne.
Al oğlum şunu. Nasıl vereyim? Şuradan al. Götür, tahta da var. Heh. Yürü hadi. Hadi hepimiz sofraya. Evet. Bu bütün yiyecekleri taşıdı arkadaşlar. Ben de rastgele bardak aldım ama evet 6 tane. Doğru almışım bardakları. Şunları da koy bu. Ben bir limon daha keselim de.
Ne alayım karım?
Bak oraya koydum, onları da koy. Ben bir de çorbayı limonlu seviyorum. Şimdi İlknur'u kaldırsak mı kaldırmasak mı diye düşünüyoruz. Çünkü akşam işe gidecek. Şu çorbayı ben bir karıştırayım. Gene gece var diyesi arkadaşlar. Bilemedik. Ay çay nasıl damlatıyor. Kız bu niye böyle yapıyor?
Geç otur, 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 otur.
Zor döktüm çayı. Kettle'da su kaynatmıştım. Buna su koymayı unuttum. İşte. Aceleyle. Tam yetti. Bir tane eksik. Hemen suya bakayım, kaynatayım. Su da kaynadı.
Şuraya böyle yapalım.
Kepçe varmış bak çorbanın içinde. Yine ben çıkardım kepçe. Limon yok değil mi sofrada?
Yapalım.
Az koyacağım. Al oğlum.
Esasında sofrada çorba olması çok güzel bir şey. İlk önce mideye, bağırsaklara çorba inmesi gerekiyor. Zaten iş yerinde hep katı ekmek yiyorlar. Hemen şu ekmeğe de bakayım. Ben de videomu kapatayım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gurbetten sizlere çok çok selamlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutfağım evet dağınık biraz. <laughs> Çok telaşlı yaptım. Şimdi hemen toparlanır. Ekmeğim de oluyor. Sofraya geçiyoruz. Hoşça kalın.